Aşiret çocuğuyum. Adım Kuheylan. Zemheri yaylasında doğdum. Koyaklarda kartal uçurmuşum. Kurt kovalamışım. Adam vurmuşum. Onursuz yaşanmaz demişim. Rezil rüsva etmemişim kendimi böceklere. Yavru yavru. Bu yüzden dik bakarım adamın yüzüne. Bu yüzden böyle hoyrat kaldım. Asi bir Kuheylan. Anam rüzgar, babam gurbet. Bin yıldır bu koğuştayım. Diz çöktürmez beni hasret. Seni sevdim, bir kekliğin sesini üzmekten sakınır gibi. Seni sevdim, gururlu dağ çiçeklerini göğsüme takınır gibi. Ben sazımı kıl çadırların boynuna asıp da öyle gelmişim buraya. Yavru yavru, ölürsem irade ölürem. Harlanmış bir kılıca alnımla dokunur gibi. Asi bir küheylanım, gözlerini benden ayırma. Kırılıp düşerim sonra, kimse bakmaz yarama. Bana ne getirmişsin cico? Karda çürümüş sümbül soğanlar mı? Yoksa toz kaldıran taylar mı? Dar geçitlerde mi kanattın o göçebe sevdamızın yamacını? Şimdi kimler konmada söyle, yavru yavru, söyle, kınalı kuzum nerede? Onu hangi soysuzun sürüsüne kattın? Asi bir küheylan, Mahmut vurma döşüme. Delerim bu duvarları, delerim, canlarıma kavuşmaz peşime. Ben ki dipsiz uçurum boylarında paramparça olmuş ölmüşem. Ben ki huysuz nehir yataklarında yaralarımı çamurla sıvamışım. Nasıl sığarım düşündün mü şu altı adımlık tosbağa oltasına şimdi? Yavru yavru, dağları çıldırtan öykümü ben bu demirlere dişlerimle yazmışım. Asi bir küheylanım, el süremezler yeleme. Bırak yırtılayım artık, bırak, gem vurma benim dilime. Hüzün duvarlarında sıvası dökülmüş bir yer vardır, bilir misin yavrum? Bilir misin çiçekleri çentik çentik solar bu gavur ölüsü akşamlarda. Bırak gözyaşımın açtığı çukurlar öylece betonunda kalsın. Dolansın peşime bir metelik etmez bu sırttan adımları. Dolansın. Yavru yavru, şapkam, Şapkam namusumdur. Koma beni buralarda. Koma. Tesbihim dağılmasın. Asi bir Kuheylan. Kesmez beni bu acılar. Beni vursa da bu puştlar, ancak sırtımdan vururlar.